Peki bu arabuluculuk hizmetinin bir ücreti var mı Gizem? Var, kim ödüyor varsa?
Elbette. Aslında burada arabuluculuk ücreti Adalet Bakanlığı tarafından, yani Arabuluculuk Daire Başkanlığı'nın belirlemiş olduğu bir miktar var. Asgari bir tarife var. O asgari tarifede eğer anlaşma sağlanamazsa, anlaşma sağlanamadığında arabulucu ücretini yine Adalet Bakanlığı'ndan alıyor. Fakat anlaşma sağlanırsa, anlaşmanın sağlanmış olduğu bedel üzerinden taraflar yüzde üzerinden bir bedel ödüyorlar. Tabii ki bu arabuluculuk sürecinde şunu da yapabilirler. Yani ben çok fazla arabuluculuk bedelini ödemek istemiyorum diyebilir kiracı ya da ev sahibi. Taraflar kendileri de bu konuda bir anlaşmaya varabilirler. Aslında orası tamamen tarafların kendi aralarında yapmış olduğu karşılıklı anlaşmayla da belirlenebiliyor. Ancak ana kural, anlaşma varsa, özellikle kira artış davalarında bir bedel üzerinde anlaştıysa arabulucu, anlaştırdıysa her iki tarafı da %3 kiracıdan, %3 de ev sahibinden alma hakkı baki.